O sarı kedinin Ramazan'da 3 yavrusu çalındı arkadaşlar. Şuradaki binanın ön kısmından. Çok çileler çekti. Şimdi yine yavrulamış. Şu sarı şey onun yavrusu. 5 tane yavrudan bir tane kaldı. Arabanın altında ezile ezile. Nerede oyun oynuyorlar ikisi. Kanki olmuşlar. Gel. Ah, Ceylan kanalı da burada. Kanalı. Gel. Süt vereceğiz birazdan. Gel, gitme gel. Gel gel sarı. Gidiyor yine oraya alışkın olunca. Orada da iki kişi istemiyor apartmanda. Bir kişi istiyor sadece. Oğlum. Yeşil. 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 Aa, sarı kız. Kız sarı kız. Ben böyle bunları beklerken de böyle hurda toplayıp satıyorum arkadaşlar. Eldiven takıyorum. Komşum dalga geçiyor çöpçü diye ben de. Merdiven siliyorum ama yetişmiyor. Şu anda ameliyat olunca da çalışamıyorum. Ağır işlerde. Abo benim güzelim. Güzelim. Tanem. Efendim. Geliyorum. Hı. Hadi iç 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 sütünü de iç. Hiç korkma korkma. Kızım sen içme, bırak o kedinin sütü. Gel gel. Gel gel gel. Hah. Gel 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 gel. Hadi iç iç yavrum iç. Ha. Gel. Sağ olun hocam. Gel. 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 Gel buraya gel. Sen içme, sen içme o yavru. Gel buraya gel. Gel gel kıyamam gel. Gel annem gel. Hadi iç. İçmiyorsun. Ama burası çok kalabalaştı. Bir tane güzel bir şey daha geldi buraya. Gel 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 gel. Gel. Ana. Bakayım sana ben, gel.
Gel. Hello. Hey. Anam senin kurban olurum yaradan Allah'a. Gözleri çok güzel. Değil mi Akça? Senin kadar kimse güzel olamaz da. O da fena değil. Kurban olurum. Yola çıkma, araba çarpar. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Piçiko. Piçi piçi piçiko.